Şimdi arkadaşlar bugün de size hamburger köftesi yapacağım. Gördüğünüz gibi 250 gram dana kıyması. İçerisine istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da galeta unu. Ben tuz, kimyon, karabiber, toz biber, galeta unu koydum. Çok az da elime su aldım. Bunu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Şimdi bunları yoğurduktan sonra malzemelerimi güzelce köfte halinde tavama dizeceğim. Evet, kıymamı güzelce yoğurdum. Şimdi bunu köfte haline güzelce yuvarlak getirip tavama alıp kısık ateşte pişmeye devam edecek. Çok az da su koyabilirsiniz eğer pişmeden suyunu çekerse. Böyle. Evet, köftelerimiz de pişti gördüğünüz gibi. Bunu alıyorum. Hamburger ekmeğimin üzerine koyuyorum. Evet. Evet, hamburgerlerimiz hazır. Sıcak sıcak. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.